Merhaba kıymetli dostlarım. Uzun süredir video çekemiyordum. Kusuruma bakmayın. Ancak elimden geldiğince yayınlarıma <clears throat> devam etmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ben prensipte bir içerik ürettiğimde abone olun, beğen tuşuna basın, bildirim zilini açın, paylaşın gibi klasik YouTube prensiplerini uygulayan bir insan değilim. YouTuber prensiplerini uygulayan bir insan değilim. Gerçi YouTuber olduğumu da iddia etmiyorum. Ancak gelinen noktada maalesef kanalımızın büyümesi için, videolarımızın pek çok insana ulaşabilmesi için bu ilkemi iptal etmek zorunda kaldım. Yani abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı, bildirim zilini açmanızı ve paylaşmanızı sizden rica ediyorum. Maalesef YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Yani bunu beğenmediğiniz takdirde videolar pek çok kişiye ulaşamıyor. Abone sayımızın artması ve kendimizi duyurabilmemiz için bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Ben de sizden bunu istiyorum. Takdir sizin. Evet, benden uzun süredir istenen bir video var. Türkiye'deki Ufo olayları. Bunlarla ilgili bir video istenmişti. Bunlarla ilgili bir bilgi yok mu? Bir çalışma yok mu? Bunlar bana <clears throat> ara sıra soruluyordu. Ben de aslında kısmen cevabını vermiştim. Ancak bugün böyle bir videoyla dönüş yapmak istedim. Aslında ülkemizde bu tür şeyler var mı, yok mu? Ya da ne şekilde? Elimden geldiğince size bunları açıklamaya çalışacağım. Ama öncelikle şunu ifade etmek lazım. <clears throat> Dünya dışı yaşam konusu, uzay sanayi, UFO'lar, benzeri bu tür konularla uğraşan devletler ki her devlet, her ülke uğraşır. Ama isteyerek ama istemeyerek. Yani siz bunlarla uğraşmasanız bile bir gün gelip kapınızı çalabilirler. O açıdan her ülke bunlarla uğraşır. Kimi ülkeler bu tür verileri, bilgileri, temasları işleyerek kıymetlendirirler. Kimi ülkeler ise bu işlenen, kıymetlendirilen bilgileri ve tecrübeleri Ar-Ge çalışmalarıyla beraber pratiğe dönüştürürler. Kimi ülkeler ise bu yaşadıkları olayları arşivlemeden öteye götüremezler. Çünkü temel olarak şöyle bir şey vardır. Bu tür konular, uzay sanayi, dünya dışı yaşam, UFO'lar, benzeri bu tür konular, hatta bunların içerisine paranormal çalışmaları dahi katabiliriz. Uzaktan görüntüleme, duru görü teknikleri vesaire. Bu tür konular emin olun çok büyük finansal kaynak gerektirir ve altyapı ve gizlilik. Bunların üç sacaya gerçekten çok önemlidir. Yani paranız buna yeteri kadar para ayıramıyorsanız ve çok donanımlı bir tesis demeyeceğim, tesisleriniz yoksa ve yeterli derecede bir gizlilik seviyesi uygulayamıyorsanız, o zaman bu işlerden ele geçen verileri, bilgileri ya da tecrübeleri, tecrübelerden kasıt temas iddiaları vesaire, Ufo indi, inmedi, benzeri her türlü şey. Bu tür konuları kendinizin araştırıp netice alması pek mümkün gözükmüyor. O yüzden önce bu girizgahı yapmak istedim. Belki de dünyada bu tür olayların en çok yaşandığı yer. Daha önceki videolarımızda da anlatmıştık. Amerika ya da benzeri ülkeler. Ama Türkiye'de yaşandığı iddia edilen bir olay var ki gerçekten son derece rutinin dışında ve sofistike bir olay. Evet kıymetli dostlarım, videomuza başlıyoruz. Kıymetli dostlarım, bilinen UFO tarihimizin başlangıcı olarak kabul edebileceğimiz ilk olay 19 Ekim 1839'da Antep'in Nizip ilçesinde yaşanıyor. Bu olay Sofya'da Osmanlı arşivlerini araştıran Profesör Doktor Evgeni Radushev'in araştırmaları neticesinde arşivlerden ortaya çıkartılıyor. 19 Ekim 1839 gecesi gökyüzünde olağanüstü bir ışık parıltısı ortaya çıkıyor. Mardin Kadı Naibi olan Es-Seyit Hacı İsmail Hakkı'nın İstanbul'a gönderdiği ilamda, yani yazıda şu şekilde anlatılıyor olay. O gece şiddetli rüzgar ve fırtına çıktı. Hava öylesine karanlıktı ki göz gözü göremez oldu. Gökyüzünde kıble ile doğu arasında büyük bir sini, yani tepsi büyüklüğünde ulu bir ışık belirdi. Bu ışık ufku gündüz gibi aydınlatmıştı. Halk büyük korkuyla kapılıp dua etmeye başladı. Işık parça parça yere düştü. Askerlerin çadırlarındaki kılıç ve süngülerin uçları mum gibi parlamaya başladı. Silmekle yok edilse de bir türlü bir süre sonra sönmedi. Ardından birkaç dakika içinde kendi kendine kayboldu. Bu işaret Padişahın zaferine ve halk için hayırlı bir alamet olarak değerlendirilmişti. Çünkü bu olay 1839 Haziran'ındaki Nizip Savaşı'ndan 8 ay önce olmuştu. Osmanlı kuvveti Hafız Ahmet Paşa komutasında Mısır valisi İbrahim Paşa'ya karşı ağır bir yenilgi aldı. Sultan II. Mahmut ise savaş sonrası kahrından vefat etmişti. Alternatif kaynaklarda tarih 1838 olarak da geçmekle beraber bir başka ikinci vakada ise 20 Mayıs 1839'da Denizli Beyağaç'ta yarıçapı 3 ila 4 metre büyüklüğünde karpuz benzeri ışık saçan bir cisim görüldüğü iddia ediliyor. Bu olay Ufo kavramının henüz yerleşmediği bir dönemde Osmanlı İdari Arşivine giren ve tanıklı olarak kayıt altına alınan nadir olaylardan biri olması açısından oldukça önemli. Dönemin insanları tarafından bir çeşit ilahi veya kehanetsel işaret olarak yorumlanmış olması hem kültürel hem de tarihsel açıdan başka bir önem arz ediyor. Kıymetli dostlarım, bu olayda dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bazı tek tanıklı iddialar, yani gökyüzüne baktım, bir cisim gördüm, parlıyordu vesaire, bunların iddiadan öteye gitmeyen taraflarına karşı söz konusu Antep'teki bu olay pek çok kişi tarafından, kadı naibi yani kadı yardımcısı tarafından başta olmak üzere bölgedeki askerler ki onlar profesyoneller, o dönemin savaş sanatını bilen insanları, tüm bunlar tarafından görülmüş, halk tarafından da görülmüş, pek çok kişinin tanıklığıyla belgelenmiş bir olay. Bu gördüğünüz resim bir kamu görevlisi tarafından 22 Haziran 2014'te Seferihisar, İzmir Seferihisar Doğanbey bölgesinde çekilen bir resim. Bu sırada gökyüzünde aniden ortaya çıkan metalik görünümlü bir cisimle F-5 savaş uçakları ve bir askeri helikopter aynı karede gözüküyor. Bununla ilgili olarak Sirius Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi fotoğrafların montaj olmadığını ve gerçek olduğuna dair bir açıklama yapmıştı. Onların izniyle de bu resimleri burada size gösteriyorum, kullanıyorum. Ancak bu iddiaya karşı silahlı kuvvetlerden, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ve resmi makamlardan bir doğrulama ya da yalanlama gibi herhangi bir açıklama da yapılmadı. Eski Cumhurbaşkanlarından Turgut Özal'ın gökyüzünde bir UFO'yu izlerken çekilmiş ve basına yansımış fotoğrafları da bulunuyor. Ülkemizde bu konularla alakalı başta gelen en önemli kesim Türk Hava Kuvvetleri'nin personeli, uçak pilotları. Emekli hava pilot Yarbay Hami Yüksel 1967'de yaşadığı olayı anlatıyor. Bandırma 161. Filo'da görevliyken birden acil durum kalkış emri verilmişti. Uçaklarda silahlar hazırdı. İki uçak hemen Bandırma'dan havalandık. Eskişehir Kule bizi yönlendiriyordu. Güneye doğru baş verdik. İki F-5 uçağı olarak ilerliyorduk. Tırmanışa geçtik. Balıkesir'i geçtik. Cisim radarlarda tespit edilemiyordu. Ancak yerden dahi çıplak gözle görülebiliyordu.
Cismi fark edince ona doğru gittik. 40 ila 45 bin civarına çıktık. Atış için silahları hazırladık. Vur emri verilmişti. Ama aniden cisim dik olarak yukarı gitmeye başladı. Üstü kubbeye benziyordu. Beyazdı ve ışık vardı. İçinde siyah renkli hareket eden bir şeyler vardı. Daha iyi görebilmek için 55 bin fite kadar takip ettik. Alt tarafta gördüm. Karartılmış araba camı gibiydi alt tarafı. Daha fazla çıkabilmek için mermilerin bir kısmını Ege Denizi'ne bıraktık. Sonra tekrar tırmandık. Ancak benim aniden tek motorum durdu. Diğer uçağın da iki motoru birden durmuş, uçaklar acil duruma geçmişti. Yakıtları bitiyordu. Motorları çalıştırmak için alçaldık ve geri döndük. Çiğli'den yakıt alıp tekrar havalandıklarını söyleyen Yüksel şunları söylemişti. Birkaç kez yakıt alıp uçağı hafifletip tekrar havalandık. Bu uçakların azami tavanı 55 bin fittir. Ben 55.300 fite kadar çıktım. Vurmak için hazırlandık. Ama cisim tahminimce 70.000 fitin üstüne çıkmıştı. Nişan alamadık ve atış yapamadık. Uçak titremeye başladı. Bandırmaya döndük. Ertesi gün aradık, bulamadık. Gördüklerini ayrıntısıyla raporlaştırdıklarını ifade eden Yüksel, gerekli makamlara bildirdik. Bu sıradan bir olay değildi. Hava kuvvetlerinin emri ile alarm kalkışı yapıldı ve vur emri verilmişti. Başka bir olayda da bu subaylardan bir tanesi emekli Hava Korgeneral Erdoğan Karakuş. Emekli Korgeneral Karakuş 1983'te yaşadıklarını anlatmıştı. O dönem 111. Filo'nun komutanı olduğunu ifade eden Karakuş, akşam saatleriydi. Fantomlarla uçuyorduk. 4 uçak peş peşe gidiyorduk. Yani ben dahil 8 pilot olaya şahit olmuştu. Rotalarının Eskişehir, Balıkesir, Denizli, Konya ve sonra tekrar Eskişehir olduğunu söyleyen Karakuş sözlerine şöyle devam ediyor. İkişer mil arayla gidiyorduk. En arkadaki 4 numaralı uçak yabancı bir cismin yanında olduğunu söyledi. Takip etmeye başlamıştı. 4 numaranın sağına soluna geçmeye başladı. Pilotu bu normal bir uçağa benzemiyor. Üzerlerine çekeyim mi? Yani yaklaşayım mı diye sordu. Ben bekle bakacağım dedim. Hiçbir harekette bulunmamasını istedim. Aramızda 6 mil vardı. Geriye döndüm. O sırada büyük bir ışık hüzmesinin içine girdim. 50 kilometre uzunluğundaydı. Hiçbir şey göremedim. Tekrar kendi istikametime döndüm. Diğer uçaklara aynı şeyi yaptılar. O sırada değişik renkler saçan 5-6 tane küçük uçan cisimler gördüm. Birbirlerinden bağımsızlardı. 5-6 saniye kaldılar, sonra ayrıldılar. Uçan cisimlerin kendilerinden ayrıldıktan sonra Konya istikametine doğru ilerlediğini ifade eden Karakuş, o sırada hemen Konya Kule'yi aradım. 2-3 saniye geçmişti.
Onlar da anında gördüler ve radarda da takip ettiler. Balıkesir kuledekiler de gördü. Kuleye başka uçuş olup olmadığını sorduk. Başka yok dediler. Yaşadıklarımızı hava kuvvetlerine rapor ettik. Balıkesir ve Konya Kule'den de görenlerin hepsi raporlarını hava kuvvetlerine gönderdi. Hatta raporların NASA'ya da gönderildiğini biliyorum. Emekli Hava Yarbay Ozan Ozansoy ise kendi tanıklığını şöyle anlatıyor. 1988 yılında yaşadıklarını hiç unutmamış. Zira olayın tanıklarından biri de merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal. Özal'ın tanık olduğu anlar da gazete sayfalarında yer almıştı. Ozansoy şöyle devam ediyor. Radarda bir şey fark ettik. Görüntünün yolcu uçaklarından çok daha büyük ekosu vardı ve hareket etmiyordu. 30.000 fitte asılı duruyordu. Askeri uçuşlara baktık, böyle bir kayıt yoktu. Kapsam alanına giren diğer illerdeki radarlardan da tespit etmesini istedik. Sonra hareket odasından çıktım. Bu kadar yakınsa çıplak gözle görebileceğimi düşündüm. Parlak bir ışıktı. Yıldızdan daha parlaktı. Cismin kendine ait beyaz, açık sarı bir ışığı vardı. Cismi uzun süre takip ettik. F-16 uçakları Türkiye'ye yeni gelmişti. Eğitim uçuşları yapıyorlardı. İzin isteyip uçakları bu cisme yönlendirdik. Uçaklar hava radarlarında cismi tespit etti. Ancak onlar yaklaştıkça cisim yükselmeye başladı. F-16'lar yeniydi. Bölge harekat merkezi onları riske atmak istemedi ve geri çekti. Onlar geri dönünce cisim eski seviyesine alçaldı. Sonra F-4 uçaklarına acil kalkış izni verildi. F-4'leri cisme yaklaştırmaya başladık. O anda fark etti ve tekrar yükselmeye başladı. Uçaklar da radarlarında cismi görmüştü ve silahlıydı. Ancak cisim 50.000 fite kadar çıktı. 40.000 fitte görevi iptal ettik. Uçakları tehlikeye atmamak için. Bu cisim gece saat 02'ye kadar kaldı. Bütün Ankara gördü. Hatta devlet erkanı da izledi. Çankaya'nın üstündeydi. Olayla ilgili rapor yazdık ama geri dönüş olmadı. Bu olayın hem Çankaya'nın üzerinde olması hem de merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın da tanıklık etmesi nedeniyle öne çıktığını söyleyen emekli Hava Yarbay Ozansoy, daha sonra da çok karşılaştık bu tip durumlarla. Hepsinin üzerinde çok yoğun ışık vardı. Kaynağı görme imkanı çok olmadı. Evet kıymetli dostlarım. Buna göre 6 Ağustos 2001'de öğlen saatlerinde Asteğmen İlker Dinçer ve öğrencisi T-37 tipi bir eğitim uçağıyla Çiğli hava üssünden kalkış yapmıştı. Çandarlı Körfezi'ne vardıklarında uçağın motorları düzgün çalışmamaya ve uçak garip yalpalamalar yapmaya başladı.
O sırada Asteğmen Dinçer ve öğrencisi önlerinde parlak disk piramit şeklinde bir gök cismi gördü. Dinçer, yer kontrol birimleri ve Kütahya'daki savaş operasyonları merkezine durumu bildirdi. Operasyon merkezinden cismi radarlarında da tespit etmelerini isteyen Dinçer'in aldığı yanıt ise şaşırtıcıydı. Merkez yetkilileri Dinçer'in uçağının etrafında yoğun bir aktivite olduğunu tespit ediyorlardı. Fakat radarda görünen ikinci bir araç yoktu. Cismi tanımlamaya çalışan Dinçer yönünü ona doğru çevirdi. Aynı sırada cisim de T-37'ye doğru yöneldi. Uçağın sol kanadına yaklaşarak yan yana uçmaya başladı. Ardından T-37'nin etrafında manevralar yapmaya başladı. Bu tehlikeli anlar yaklaşık 30 dakika sürmüştü ve cismin aniden ortadan kaybolmasıyla son buldu. Telsiz kayıtları şöyle geçiyor. T-37. Sıra dışı bir durumla karşılaştık. Operasyon merkezi. Sorununuz nedir? T-37. Saat 12 yönünde yarı huni, yarı disk şeklinde aşırı parlak bir cisim var. Çok hızlı uçuyor. Operasyon merkezi. Devam edin. Konumu nedir? T-37. Hızla bana yaklaşıyor. Cismi acilen radarda tespit edin. Daha önce hiç böyle bir cisim görmemiştim. Bir UFO olduğundan şüpheleniyorum. Operasyon merkezi. Uçağınızın etrafında yoğun bir hareket var fakat radarda ikinci bir cisim görünmüyor. T-37. Cisme doğru yöneliyorum. Operasyon merkezi. İkinci bir cismi tespit edemiyoruz. T-37. Cisim bize doğru gelmeye başladı. Operasyon merkezi. Radar tespiti negatif. T-37. Cisim kanat yönünden bize yaklaşıyor. Arkamıza geçti. Tekrar ön tarafımı almaya çalışacağım. Operasyon merkezi. Tekrar ediyorum. Radar tespiti negatif. T-37. Cisim şu anda önümüzde. Görünüşe göre bu şey bizim de bir it dalaşı yapıyor. Operasyon merkezi. Devam edin. T-37. Cisim aniden ortadan kayboldu. 2010 yılında bu sefer sivil bir pilot uçuş sırasında benzeri bir olay yaşamıştı. Emekli kaptan pilot İbrahim Bilir de Osaka İstanbul seferi sırasında UFO gördüğünü söyledi. Bilir o anları şöyle anlatmıştı. Osaka İstanbul seferi sırasında Rus hava sahasına girmeye yakın bir bölgede 11.000 metre yüksekteydik. Birden yaklaşan bir ışık gördük. Önümdeki Türk Hava Yolları'nın Şangay'dan gelen uçağı arkamdaki Lufthansa uçağıydı. Çok yakınımıza geldi. Biz UFO'nun şeklini görmedik. Kuvvetli bir ışık gördük. Gümüş renginde ve bakamayacağımız parlaklıktaydı. Gözlerinizi açamıyorsunuz.
Bizim uçaktaki 3 pilot da gördü. Geldi ve üstümüze çıktı. Sağ çaprazımızda üstümüze devam etti. Tüm bunlar 35-45 saniye aralığında gerçekleşti. Bir anda oldu bitti. Çok heyecan vericiydi. Evet kıymetli dostlarım, buna benzer anlatılan pek çok olay var. İddia demiyorum çünkü gerçekten iddianın ötesine geçen şeyler bunlar. Tespitli, radar kayıtları, birden fazla profesyonel insanların ifadeleri bunları iddianın ötesine götürüyor. Dolayısıyla hepsini burada anlatma şansımız yok. Ancak videomuzun başında bahsettiğim sofistike konuyu anlatmadan geçemem. Size atmosfere giren ve dünyada belki de ciddi bir hasara sebep olabilecek bir meteorun çarpmadan önce UFO'lar tarafından parçalanarak etkisiz hale getirildiğini söylesem ve bunun da Türkiye semalarında olduğunu söylesem, evet, toplam 6 farklı uçak mürettebatı, 4'ü havada, ikisi yerde ve yerden birkaç kişi tarafından izlenmiş, amatör bir kamerayla da kaydedilmiş ve bu olayla ilgili olarak bütün raporların hem ilgili devlet makamlarına ve Sirius Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi'ne de gönderildiğini burada ifade etmek isterim. Ancak şunu belirtmekte fayda var. 1 Kasım 2002 tarihinde NASA'nın sisteminde dünyadan yakınından geçen ya da dünya atmosferine giren böyle bir meteor ya da göktaşı tespit edilememiş. Bunun bir nedeni de şu. 2000'li yılların başlarında NASA'nın bu tarz küçük, yani bir evden daha küçük ya da bir ev boyutunda göktaşını tespit edebilme şansı olamayabiliyor. Çünkü sistemleri o kadar o zaman gelişkin değil. Ancak tam o tarihte, yani 1 Kasım 2002 tarihinde çapı 1 kilometre civarında olan bir cisim, kod olarak da 154 276 2002-SY50 kod isminde olan bir göktaşı dünyaya 0.084 astronomik birim mesafeden geçiyor. Bu da 12.7 milyon kilometre demek. 12.7 milyon kilometre aslında kozmik boyutlarda hiçbir şey değil. Ama tabii ki ışık yılı olarak eğer bunu çevirirsek 42 saniye.
Işığın 42 saniyede aldığı yol mesafesi uzaklığındaydı bu cisim. Belki bu cisimden kopan bir parçaydı. Belki de bu bir meteor değil, bir ana gemiydi. Bir uzaylı ırkının bir ana gemisiydi. Çatışma içerisinde oldukları başka bir ırkın ana gemisiydi. Bilemiyoruz. Ama bu görseller ve ifadeler, yaşanan olay gerçek. İzmir'in Tire ilçesinde bir canlının, daha doğrusu bir UFO'dan ziyade bir uzaylının yere inmesinden tutun da, böyle bir iddiadan tutun da, Bursa'daki hava fenomeni, başka hava kuvvetleri personelinin yaşadığı olaylar, yine İzmir'de yaşanan başka olaylar, buna benzer pek çok iddialar, pek çok olaylar var. Bunların hepsini tabii ki bir videoya sığdırmak mümkün değil. Arzu eden bunu internetten araştırarak ifadeleri ya da bununla ilgili kayıtları bulabilirler. Burada farklı bir konuya geçmek istiyorum. O da şu. Bazı takipçilerimizin sorduğu şeyler. Örneğin bizim ülkemizin bu konularla ilgili araştırması, incelemesi, bunlar var mı? Aslında şöyle bir olay var. Biz Türk milleti olarak gizli olaylar, gizli projeler, gizli silahlar, devletin gizli birimleri, işte kimisi bunu bazen derin devlet lafzıyla ifade eder. Bu tür konulara hem meraklıyız hem de böyle şeylerin olmasını ister bir yapımız var. Ancak bahsettiğimiz konularla alakalı sadece bu konularla ilgili ilgilenen, araştıran bir birimimiz yok maalesef. Bu bahsettiğim düşünce mantalitesiyle ilgili şöyle bir örnek vereyim. Askerlik yaptığım birlikte bir uçak pisti vardı. Hafif uçakların inebileceği boyutta. Şöyle bir lakırdı söz gezerdi kışlanın içerisinde. Yani aslında bunu konuşanlar da benim gibi askerler. Bu uçak pistinin altında dev hangarlar varmış. Bu hangarlarda tanklar, toplar, tüfekler vesaire bunlar saklanıyormuş gibi. Halbuki o uçak pistinin altında öyle bir şey yoktu. Ama gizemin çekiciliği ve yapımız gereği, asker toplumu olmamızdan gelen yapımız gereği bu tür şeylere merakımız bizi bahsettiğim konulara itiyor. Bunlardan bir tanesi de Doğu Anadolu bölgemizde, il ismi vermek istemiyorum. Doğu Anadolu bölgemizde yeraltı üslerinin olduğu iddiası dahi vardır.
Ancak bunların hepsi iddia minvalinde kalmış. Hatta delillendirilebilecek sözden başka, söz iddiasından başka öteye gidememiştir. Ancak bizim konumuz gereği bahsettiğimiz diğer dünyadaki diğer tesisler, üsler, yeraltı tesisleri vesaire bunlar zaten var. Bunları biliyoruz. Onların içine giremediğimiz için kaynaklardan, itirafçılardan, ifşaatta bulunanlardan bilgi alıyoruz. Kısaca bu videoda benden bu yönde bir açıklama bekleyen varsa maalesef hayal kırıklığına uğratacağım. Kıymetli dostlarım, şimdi olayın bir de başka bir tarafına bakalım. Ki olayın bu başka tarafı da bizi ilgilendiriyor. Paranormal olaylar. Ülkemizde paranormal olay dendiği zaman ilk akla gelen şey bir cin teması, cinlerin bir insanı rahatsız etmesi ki bunlarla ilgili pek çok film var biliyorsunuz. Ticari olarak bayağı bir herhalde para kazanma durumu oluyor. Bunların sonu bitmiyor yani. İsim vermek istemiyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur. Adeta lastik gibi çek çek uzat sürekli cin filmleri vesaire filan. Bu konularla ilgili muzdarip olan bir kişiyi doktora götürdüğünüzde ülkemizde genelde biraz materyalist bakış açısıyla bunun başka nedenleri olabileceği şeklinde bir araştırma, bilimsel bir araştırma yapılmaz. Klasik Hristiyan camiasında olduğu gibi onlar bir papaza, pedere şeytan çıkarma ayinini tavsiye ederlerken bizde de bir hocaya götürmelerini söylerler. Buradaki temel yaklaşım şu olur. Ben tıp olarak bunun nedenini bilmiyorum ve bilmediğimi de itiraf edemiyorum. Muhtemelen evet buna cin temas etmiş, siz bunu bir hocaya götürün, hoca halletsin. Halbuki doktorun burada yapması gereken şey bilmiyorsa da araştırması, kendini geliştirmesi için böyle bir konu neden kaynaklanmış olabilir, neler tetiklemiş olabilir şeklinde hastasını aydınlatıp bilgi vermesi gerekir. Belki hoca son çözümdür ya da kişinin inanç sistemi farklı olabilir, inanmayabilir. Ve bu tür olguları da ülkemizde destekleyen pek çok şey var. Bunlardan bir tanesi folklorik hikayeler. Özellikle köylerde geçen ve eski kült hikayeler. Bunlar da bu tür şeyleri destekliyor. Ama paranormal olay dendiği zaman kimsenin aklına mesela şu gelmez. Türkiye'de kaç kişi, kaç çocuk özellikle, çünkü çocukken keşfedilecek bir şey, kaç kişi telekinezi ya da telepati yeteneğine sahiptir? Mesela Wolf Messing'in hikayesi gibi. Bu gerçekten Messing için ayrı bir video yapmak gerekir. Ya da uzaktan görüntüleme yeteneği olan acaba kaç kişi var?
Şimdi kıymetli izleyicilerim, bu uzaktan görüntüleme konusunu hafife almayın. Çünkü Amerikalılar zamanında Afrika'da Zaire'de düşen bir çift motorlu küçük bir uçağı uzaktan görüntüleme yeteneği olan bir medyum sayesinde yerini noktasal olarak buldular. Dolayısıyla bu tür konularla alakalı maalesef bizim üniversitelerimizde bir kürsü yok, bir disiplin yok. Bunlar teorik olarak hipotez bazında düşünülen, bilimselliği ispat edilmemiş, bunun içinde araştırmaya gerek görünmeyen bir kavram olarak duruyor. Halbuki üniversitelerde, yabancı ülkelerin üniversitelerinde, pek çok üniversitelerinde bu bir disiplin olarak bir kürsü edinmiş pozisyonda. İşte bu tür konularda araştırma yapmazsanız, tesisleriniz olmazsa, ödenekler ayırmazsanız bunlardan verim alamazsınız. Kıymetli dostlarım, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.